Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki arkadaşlarımın karakterlerine bakıyoruz. İlk önce benimkine bakalım. otuz dört. Tamam. otuz dört karakterim var benim. Hasan'dan başlıyoruz. Fazla kupası var biraz. kırk karakteri varmış. Bazıları bende de var. Şimdi Murat Y T diyelim. YouTuber büyük ihtimalle benim gibi. Bunda da kırk iki tane karakteri var. O Crow var. Ben şu an Crow'u açıyorum. Sigma Toma'nın otuz iki savaşçısı var. Oo, Bonnie var. Wow. Buradan yok, o kadar da şey yokmuş. K Z N S S yirmi altıya bakalım. kırk beş savaşçısı varmış. Bakıyoruz. Oo, Squeak. En sevdiğim karakter. Ama bende yok. Kalbim kırık. Kendime söyledim zaten. Liderde otuz beş. Spike da var. Güzel. Berke. otuz, otuz karakterden çok kötü karakterleri var. Bir tek en iyisi Willow bana göre veya Edgar onlar. Tuzlu çekirdek. Tuzlu çekirdeğin yirmi iki savaşçısı ve en sevdiği de Tick beş. Bak eve varmış bunda da. İlerideki savaşçılar nedense var. Pikachu'da şey varmış böyle yirmi altı savaşçısı var. O H ve R T var. Şimdi Pikachu'yu da geçtik. Efe. Efe'nin yirmi savaşçısı varmış. Frank, Colt, El Primo, Larry ve Levre, Shelly, Mortis, Stu, Nita, sekiz bit, Buzz, Miko, Barley, Poco, Jackie, Bal, Brock, Brock, Jesse, Boo, Carol, B. Buradan sonrasını okuyacağım. Kral yazı yirmi iki şey varmış. Shelly, Colt, Frank, Nita, Mortis, Bal, Brock, Macy, sekiz bit, El Primo, Barley, Poco, Jackie, Jesse, Rose, Surge, Miko, Tick, Ems, Boo, Lola, Stu. Pete'e bakalım. Pete bin sekiz yüz on. En sevdiği Colt'muş. Ya bunda nasıl Spike oluyor ya? Hocam bende niye yok Spike? Bayağıdır çıkmıyor.
<clears throat> Ash var, Squeak var, Colt var, Darryl var, Mico var, El Primo var, Shelly var, Nita var, Barley var, Poco var, Dynamike var, Jackie var, Bal var, Brock var, Jessie var, Bo var, Rose var, Bea var. <clears throat> Şimdi de Danny'e bakalım. Danny'nin en sevdiği en beş. on dört tane karakteri var. Darryl, Shelly, Colt, Mico, Nita, Emz, El Primo, Poco, Dynamike, Jackie, Bal, Brock, Jessie, Rose. Bunlar varmış. Videomuz burada sonlanmıştır. Görüşürüz. Bay bay. Yanaklarınızdan öpüyorum. Aa.